Sibirya geyiklerine veda edip akşamı geçireceğimiz Çum'a doğru yol alıyoruz. Sibirya bölgesi on üç milyon kilometre kare ile devasa bir büyüklüğe sahip. Bu rakam aynı zamanda Rusya'nın yüzde altmışlık kısmına eşdeğer. Kışlar burada oldukça sert. Gün burada kutba yakınlığı sebebiyle sabah on bir gibi aydınlanıyor. Akşamsa saat dokuzda kararıyor. Sibirya çölü insana sabretmeyi öğretiyor. Çünkü burada her an her istediğiniz gerçekleşmiyor. Her türlü tehlike her an kapınızda. Bu nedenle sabırlı olmak gerek.
Efendim, Sibirya'dan çıkmak mümkün olmuyor. Şu anda saatlerimiz gece on ikiyi gösteriyor ve biz hala yollardayız. Tabii burada yolculuk etmek oldukça çetin ve zor. Yol bitmiyor. Bu yol ne zaman biter tahminen?
Yox, yox, hələ xeyli yol Bu səhərə yaxın yəqin ki bitər.
Sabaha kadar bitecek.
Bəli, bəli. Biz çünki Sibirdən də aralaşdıq, tundradayıq. İndi tundradan
Tundra ikliminin yaşandığı sert bölgelerden birindeyiz.
ən sərt bölgələrdən gördüyünüz kimi külək ucu qalxır, sərt küləklə başlayıbdı. Yolumuz bir qədər də çətinləşibdi. E, e, saata iyirmi kilometr, on beş kilometr ancaq yol gedə bilirik. Çünki çox dedikcə sürətli göz yolu görmək, görmür, çətindir. E, hələ tundradayıq, hələ biz Sibirə çıxmamışıq.
Tundra iklimini yaşıyoruz.
Bəli.
Burada hemen şunu belirtelim. Şu anda üzerinde bulunduğumuz mevki çok enteresan. Donmuş bir vaziyette bir göl, değil mi?
Bəli, bəli, bəli.
E, kalınlığı kaç metre?
Bəli.
Tahmin etmek mümkün mü?
Yox, təxmin etməm mümkün yüz kilometrlərlədir bura.
Yok, e, gölün kalınlığı ne kadardır tahminen?
Görün, ha, qalınlığı hardasa bir metrə, metrə yarımdır. Qalın, qarın.
Bir buçuk metrelik bir buz var.
Bəli, bəli.
Evet.
Metrə yarım, iki metrəlik buz var.
Sevgili seyirciler, bu bölge yılın yaklaşık on bir ayı buzlarla kaplı ve don şekilde, e, iklim devam ediyor. Yalnız sadece yılın bir ayında da hafif bir güneş görünüyor, değil mi?
Bəli. Bəli, bir çox sərt keçir, çox küləkli, soğuğun.
Onun dışında kışlar sert geçiyor.
Burada burqa deyilən şeydir, bizdə ona fırtına deyirlər.
Fırtına, boran.
Bəli, boran, fırtına olur.
Evet. Şimdi, şimdi hangi güzergahı takip edeceğiz Akif Bey?
Əksər vəziyyətdə. Nətər?
Şimdi ne tarafa gideceğiz? Yolumuz uzun sanırım.
Yolumuz uzundur, hələ irəli gedəcəyik, hələ tundra ilə bir xeyli gedəndən sonra Sibirə çıxacaq.
Henüz tundra iklimi sona ermedi, devam edecek.
Yox, yox, sona etməyəcək, hələ davam edəcək tundrada.
Sibirya'nın en kuzeyine geldik. Yani Kuzey Kutbu'na çok yakın bir noktadayız. Buradan öteye gitmek mümkün değil. Arkadaşlarımızla istişare ettik ve buradaki bir komi evine misafir olacağız. Bakalım bize neler hazırlamışlar. İsterseniz sözü fazla uzatmadan o eve doğru hep birlikte hareket edelim. Buyurun. Здравствуйте. Bizden önce ekip arkadaşlarımız sağ olsunlar buraya geldiler. Yemekleri hazırlamışlar. Peçi yani sobayı yakmışlar. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Pasibe Başoy. Bakalım Komi dilinde, Komi kültüründe yemekler nasılmış? Neler yapmışlar, neler hazırlamışlar? İsterseniz sofraya birlikte geçelim ama önce ben bu giysilerden sıkıldım açıkçası. Şimdi bunları çıkartmak istiyorum müsaadenizle.
Kuzey Buz Denizi'ne Ramakkala Çum çadırındayız. Birkaç kişilik bu yurta çadırı donmaya karşı bizim en büyük güvencemiz. Akşamı burada geçireceğiz. Çünkü aldığımız habere göre gece büyük bir kar fırtınası bekleniyor. Geyik derisinden yapılmış çum çadırında sobanın ateşi bizleri iyice kendimizden geçiriyor. Rehberimiz Golya'nın eşi bizim için yemek hazırlığına başladı. Menüde haşlanmış geyik eti, çiğ balık, Sibirya turşusu ve komi çayı var. Orta Asya'dakilerin aksine bu çadırlar sökülüp götürülemiyor. Evin reisi ölmedikçe çadırda yaşam devam ediyor. Çadırda ölen kişinin ardından çadır ölüye saygı olarak yakılıyor.
Efendim hayatımda ilk defa geyik eti yiyorum. Muhteşem bir tadı var. Tabii bunu Sibirya'da yemek ayrı bir heyecan. Evet Akif Bey, Bu ortam çok farklı bir ortam. Yani hiç kimsenin tatmayacağı bir güzellik var. Son derece muhteşem bir ortam hazırlanmış. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Spasiba большое. Geyik etinin faydaları nelerdir? Biz yaklaşık iki kilo yedik. Doyduk. Neler söylemek gerekir?
Bilirsiniz, biz gör nə qədər yol gəldik. Mən həyatımda ağlıma gəlməzdi ki, mən Komidə iyirmi üç ildir uca yaşayıram.
Siz yirmi üç yıldır burada yaşıyorsunuz ama ilk defa geliyorsunuz.
Mən iyirmi üç ildə ilk dəfə də özüm bura gəlirəm. Çünki bura gəlmək hər insanın işi deyil.
Peki şunu sorayım. Daha önce Türkiye'den gelenler oldu mu? Var mı?
Yox, yox, burada nəinki Türkiyədən, heç Avropa ölkələrindən heç kim gəlmir.
Avrupa'dan da gelen yok.
Yox, heç kim gəlib çıxmır. Çünki bura çox soyuq, hamı qorxur, doğub orada do atar qalar.
Yani hakikaten sevgili seyirciler, hakikaten çok çetin ve zorlu yollardan geçtik. Biz önce Moskova'ya geldik iki saatlik bir yolculuktan sonra. E, Sıktıkvar'a indik. Onun ardından on beş saatlik bir tren yolculuğu, Katar yolculuğu yaptık. Yetinmedik. Bir tren yolculuğu daha yaptık. O da bin kilometreydi ve yetmedi. Sonunda buraya kar araçlarıyla, kar motosikletleriyle birlikte geldik. Yaklaşık bir beş saat sürdü burası.
Beş.
Dolayısıyla hakikaten çetin bir bölge, zor bir bölge. Ee, sanıyorum insanların da gelememesinin en büyük sebebi bu.
İnsanların bura gəlib gəl gəlməməsinin böyük səbəbi odur ki, bura çox bataqlıqda, tundradadır. Burada insan həyatı addımı hələ heç vaxt olmayıb burada. Türk addımı hələ olmayıb. Heç kim bura gəlib çıxa bilmir. Ancaq burada e, hava təmiz, su təmiz, e, yeməklər hamısı təbii, hamısı təmizdir. Burada gördüyümüz kimi stolun üstündə biz, e, bizə bizim komi qardaşlarımız e, çox çətinliklə e, təbii yeməklər stolun üstünə qoyublar. Конечно, burada biraz əziyyət çəkiblər, çünki tundrada, çumda belə yeməklər bişirilib.
Tundra ikliminde hakikaten yemek hazırlamak, yola çıkmak sevgili seyirciler çok zor. Tundra iklimi nedir biraz anlatalım. Kışlar çok sert geçiyor, yazlar ise ılıman geçiyor. Ortalama kıştaki sıcaklık değerleri eksi elli ile altmış arasında değişiyor.
Demək olar ki, yaz olmur. Yaz burada iki ay, ay yarım cəmsi, bir ay yaz olur.
Yaz olmuyor, yaz ayları yok burada.
Olmur, olmur. Əgər biz burada bir ay artıq qalsaydıq, bu yerdə, tundrada, bir aydan sonra biz nə vertolyotla, nə qatarla, nə də e, sankılarla abratla gedə bilməzdik.
O zaman Komi vatandaşı olacaktık, öyle mi? <laughs>
<laughs> Və evlənəcəkdik. <laughs>
Dostlarımızın hazırladığı yemeklerden size tanıtmak istiyorum. Geyik etini sizlere tanıttık. Görmüş olduğunuz gibi son derece lezzetli. İnsanın ağzına gelince hemen dağılıyor. Muhteşem bir tadı var. Tatmanızı mutlaka tavsiye ederim ki buraya gelebilir misiniz? Orasını Allah bilir. Diğer yan tarafta ise çiğ balık var sevgili seyirciler. Balık burada çiğ yeniyor. Hemen size gösterelim. Akif Bey, balığın ismi nedir?
Balığın ismi e, Xarius balığıdır.
Kakaryus.
Da. Çox qiymətli, komin ən qiymətli, zəngin vitaminlər olan e, e, dadlı e, balıqdır. E, Daşe buradakı e, yaşayan, burada yaşayanlar həmişə bu e, balığı yemək nəsib olmur. Bizə Andrey qardaşımız bu e, balığı tutub özü əziyyətlə, e, özü duzlayıb bunu hazırlamışdı və bizi qonaq elədi bu balığa.
Evet, aslında bu balık pişirilmiyor değil mi?
Bişirilmir, az bişirilir.
Soğukta bekletiliyor.
Bunu bəli, soyuq çiğ-çiğ yeyilir, duzlanır və çiğ-çiğ yeyilir.
Çiğ çiğ yeniyor. Evet sevgili seyirciler, bu da e, Sibirya'nın bir başka güzelliği olsa gerek. Başka ne var hemen masada gösterelim. Masada turşularımız var. Buraya özgü, tundra iklimine özgü Turşularımız, salamura olmuşlar, salatalar, değil mi?
Bəli, bəli. Burada e, balaca tundrada xiyar və pomidor çox böyümür. Balaca vəziyyətdə olur. Ona görə də elə balaca.
Sevgili seyirciler, şimdi hemen hatırlatalım. Tabii Azerbaycan dilinde hıyar salata demek. Hıyar bizde biraz e, <laughs> muzip bir söz, komik bir söz.
<laughs>
Ama e, genellikle Anadolu'da kullanılan bir söz hıyar.
Aha.
Seçilmiş anlamına geliyor. Salatalık diyelim isterseniz. Yanında da küçük domatesler var, pomidorlar var.
Bəli. Burada burada pomidorlar, bəli, domateslər çox böyük yeşəmir, e, böyümür.
Domatesler
Ona görə də elə xırda vəziyyətdə onlar yığıb, da küçük vəziyyətdə yığıb e, duzlayırlar və banklara yığırlar, bəli.
daha küçük. Tuzluyorlar ve bunu da turşu yapıyorlar.
Hı-hı.
Diğer tarafta ne var? Hemen geyik etinden kalbasalar, yani sosisler var.
Kalbasalar.
Sosiskalar var.
Sosiskalar. Bu sosiskalar e, yerli millətin maral ətindən hazırlanmış, e, hə, maral ətindən hazırlanmış e, sosiskalardır və təbii, hamısı burada bütün yeməklər təbiidir.
Geyik etinden yani. Tabiidir. Evet. Diğer tarafta neyimiz var? Kartoşkamız var.
Kartoşkamız. Hı.
Yani patates var, soğanlı. Birlikte hazırlanmış değil mi? Sıcak suda.
Komi milləti bu kartoşkanı suda qabıqlı-qabıqlı, e, qabıqlı halda suda qaynadıb, sonra qabığını təmizlər və soğanların arasında bunu e, saxlayıb, mundir deyirlər bunlara. E, yəni ki, çox tamlı, ləzzətli bir yemək hazırlanır.
Çok lezzetli bir yemek.
Mən sizə fəxrlə deyə bilərəm ki, bizim e, öz qadınlarımız da bunu bişirməyi bacarırlar.
Evet, bunu da sevgili...
Ancaq maral ətinin bizimkilərə nəsib olmur.
Herkese nasip olmaz bu et.
Hər kəsə nəsib olmaz maral əti.
O zaman şanslıyız.
Ona görə də biz yarı bir on kilo maral əti yemişik. O, şey, o ayrıdır.
Evet Akif Bey, bu da buraya özgü konfetler, yani şekerler. Öğrendiğimiz kadarıyla buranın halkı e, geyik etini verip konfet alıyor. Yani şeker alıyor.
Bəli, onlar <coughs> bunlar e, bilirsiniz, nə dollar çox paralı, bunları çox maraqlandırmır.
Bir takas söz konusu burada paradan ziyade.
Bunlara para lazım deyil qardaşım. Bunlara lazımdır əti verib, maral ətini verib yerinə şəkər, e, peçenye və ila, e, bəzi çay, bəzi şeylər e, qəbul edirlər.
Yani takas var, bir değiş tokuş var.
Bəli, dəyiş-döyüş var, bəli.
Evet.
Başqa şey bunları maraqlandırmır.
Evet, çok enteresan.
Maria, Maria Mol, Maria Mol, Maria Mol. Beçu kartı, Maria Mol, Maria Mol, Maria Mol, Maria Mol, Maria Mol, Maria Mol, Maria Mol. Hop! Давай, хлопайте, хлопайте.
Evet. Evet Akif Bey, Komi dilinde hoş geldiniz dediniz sanırım.
Aha.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Bəli. Biz bunlara təşəkkürümüzü bildirdik.
Benim anladığım sevgili seyirciler, e, komilere kim misafir olursa böyle şen şakrak herkesi karşılıyorlar. Ama tabii en büyük sorun buraya misafirin gelmesi, en büyük problem o. Yollar çok uzun, çok çetin, değil mi? E, sanıyorum uzun bir aradan sonra ilk gelen misafir biziz.
Вообще, demək olar, mənə belə gəlir ki, bu, bu çumda, bu yerdə bunların birinci dəfə idi belə özləri də çox gözləmirdilər.
Herhalde ilk ve son olacağız.
Belə çuma gəlib qonaq gəlmək bunlar üçün bir təsadüf oldu.
Hiç akıllarından geçmiyordu geleceğimiz.
Ağıllarına da keçmirdi. Ancaq siz gördünüzmü, biz bunlar bizə e, həddindən artıq gözləmədiyimiz bir halda nə bacardılar, hər şeyi stolun üstünə tökdülər.
Evet, sağ olsun ellerinden gelen her türlü yemeği bize mertçe sergilediler, ikram ettiler.
Bəli, nə bacardılar yeməkləri? Bəli, bu e, çumun xanımı bizi üçün e, tez bir zamanda maral ətindən qəşəng, e, necə deyirlər, bozbaş hazırladı, soyutma hazırladı. E, balıq ətindən hansı ki bizim e, Andrey özü tutubdu çaydan, onu duzlanmış halda var idi, duzlanmış balıq qoydu.
Çiğ balık değil mi?
Çiğ balıq, bəli, çiğ balıq qoydu. Ən ləzzət mənə sözün düzü bunların hamısı çox e, dietik gözəl yeməklər oldu. Bitkinin kökündən bizə çay dəmlədi. Özü görürsünüz nə qədər lətafətli, nə qədər ləzzətlidir.
Geyiklerin yediği otlardan çay demlediler.
Bəli, bəli.
Hakikaten değişik bir tadı var. Tıpkı yeşil çayı anımsatan bir tadı var.
Çox gözəl, çox gözəl bunun dadı var.
Çok güzel bir tadı var.
Həm də bunların kişilər öz, bəli, bunlar özləri də dedilər ki, bunların kişilər.
Derman, şifa değil mi? Herhalde burada ayakta kalmanın en büyük sebebi bu.
Bəli.
Geyik eti ve geyik çayı.
Bəli, bəli, çox gözəl çaydır.
Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Spasiba большое.
Пожалуйста.
Konakladığımız çadırın az ötesinde donmuş vaziyetteki Kuzey Okyanusu bulunuyor. Burası doğal vahşiliğiyle başka bir dünya. Buradaki insanların bambaşka bir hayatı var. Komi halkı kendilerini Fin-Ugor grubundan kabul ediyor.
Rusya Federasyonu'nun en kuzey bölgesindeyiz. Burası Sibirya. Sibirya'nın içinde de farklı bir bölgedeyiz. Komi Özerk Cumhuriyeti'ndeyiz. Buranın insanları Rus halkından biraz farklılar. Dilleri çok başka, çok değişik. Gerçi hanımefendi Komi dilinde konuşmak istedi ama biz o dili bilmediğimiz için mecburen Rusça konuşacağız. Здравствуйте, как дела?
Здравствуйте. Я заведующая Петрунским музеем Павла Филиппьевна.
Как вас зовут?
Павла Филиппьевна.
Paula.
Павла.
Evet sevgili seyirciler, Paula hanımefendi buradaki müzenin direktörü yani müdürü. Şimdi bize bu kadim müzeyle ilgili bilgi verecek.
Музей наш был открыт к ста двадцатилетию нашего села. Это было в тысяча девятьсот девяносто первом году. Это национальный музей.
Nasyonal Müze.
Да, национальный музей.
Hanımefendinin anlattığına göre içinde bulunduğumuz Petrun şehri e, Komi bölgesinin en kadim, en tarihi bölgelerinden biriymiş ve buradaki tarihi yaşatmak istiyorlar. Dolayısıyla böyle bir müze yapmışlar. Burada tarihin çok öncesinden eserler var. Özellikle mamutların dişlerini gördük. Yakın dönemde de e, kendi milli tarihlerini yansıtan elbiseleri burada gösteriyorlar, sergiliyorlar. İsterseniz tarihi süreçten ziyade hanımefendinin üstündeki kostümlerle biraz yakından ilgilenelim. Çünkü çok göz alıcı. Başındaki platok çok enteresan. Buranın sanırım kendine özgü renklerini içeriyor. Hemen üzerinde de sarafan var. Çok göz alıcı bir renk.
Это сараф-, это сарафан.
Sarafan da.
Это сарафан.
Evet.
Это передник. Это называется японка.
Bileklik. Evet.
Так, национальная одежда коми народа.
Nasyonel. Bu giysi sevgili seyirciler özellikle belli bir yaşı geçmiş hanımların kullandığı giysiler. Evlerde kullanıyorlar bunu. Özellikle misafir geldiği zaman misafirin karşısına böyle çıkıyorlar. Tıpkı bizi karşıladıkları gibi. Biz hanımefendiye teşekkür ediyoruz.
Sibirya bölgesindeki insanların yaşam süresi, özellikle Komilerin yaşam süresi ortalama seksen civarında ve hanımefendi de belli bir yaşı aşmış olmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi son derece dinç. Bunun en büyük sebebi tabii ki burada hiçbir fabrikanın, zabotun olmaması, suların çok temiz olması ama benim gördüğüm en büyük olumsuzluklardan birisi hiç şüphesiz çok soğuk olması. Biz gelirken dikkat ettiyseniz eksi kırk beş derecelik bir soğuğu gördük ki insanın dışarıda bir dakika, yani bir minut durması bile insanı etkileyebiliyor. Dolayısıyla Sibirya bölgesinin, Sibir bölgesinin en olumsuz taraflarından birisi hepinizin bildiği üzere soğukluk. Onun dışında insanlar çok sıcak. Ee, hangi bölgeye gitseniz, tabii gidebilseniz özellikle kış aylarında sizi misafir ediyorlar, bir çay ikram ediyorlar, gelin birlikte oturalım diyorlar. Böyle de bir güzelliği var Sibirya'nın.
Кыжолан вила, коми парма, кыжолан вила, чужани, кыжолан вила, коми парма, кыжолан вила, чужанин. Енда бурьес, пычнянь да со, енеш медле село экотькор, Мунышли кокнитуй, шочишли каковой, радичишли юмовдой.
Konuştukları dil Finlandiya diline yakın. Sibirya steplerinde birçok Komi Rusçayı bilmiyor. Onların yaşantıları Ruslardan bir hayli farklı.
Мы очень рады гостям. Мы приглашаем всех в гости в наше село Петрунь. Село у нас очень гостеприимное. Очень приглашаем всех гостей из Турции. Приезжайте к нам в гости. Мы будем очень рады.
Evet sevgili seyirciler, hanımefendi tabii hoş geldiniz diyorum. Bizim misafirimiz olduğunuz için, bizi ziyaret ettiğiniz için hoş geldiniz diyor tekrar ama e, siz sadece gelmeyin diyor. Tüm Türkleri buraya bekliyoruz diyor. Tüm misafirler buraya gelsinler, Türkler gelsinler diyor. Bizi ziyaret etsinler diyor ama yani biz buraya yaklaşık dört günde geldik. Çok zor, çetin yolları geçtik. İki tane uçak değiştik. İstanbul, Moskova, Moskova'dan Syktyvkar ve onun ardından iki tane tren değiştik. Nereden baksanız bir ortalama beş günümüz geçti. Dolayısıyla diğer ziyaretçiler nasıl gelecek ben bilmiyorum ama yine de onun bu nazik davetinden dolayı ona çok teşekkür ediyoruz.
Гулять ме петам, коршила шиланкы, ставьес Йӧзыс вӧлі шуӧны, зэв шуда тайӧ ныв.
Став йӧзыс вӧлі шуӧны, шайӧны. Шуда вӧлі, но вӧшті ассьым шу. Ме коньӧр тайӧ шу, крепыд китку.